Derin nefesler alıp verin. dört yedi sekiz nefesi çalışacağız. dört sayıda alacağız. yedi sayı tutacağız. sekiz sayıda bırakacağız. Ayak tabanlarınız yattığınız yerde, bacaklarınız kırk beş derece. Burnunuzdan alıyorsunuz, ağzınızdan bırakıyorsunuz. Derin bir nefes alalım. Al nefes. Karın altı şişti, genişledik ve bırakın. Kalın orada. Şimdi dört sayıda nefesin tamamını alabildiğiniz kadar nefesi alıyorsunuz. Hazır. Haydi başlayalım. bir, iki, üç, dört. Kal orada. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve bırak. bir, iki, üç, dört, beş. Çek karnı sırta. yedi, sekiz. Kal orada. bir, iki, üç, dört ve nefes al. bir, dört sayıda alıyoruz. üç, dört. Bekle. üç. Şimdi nefes verdikten sonra beklemeyi hiç yapmayacağız. yedi ve bırak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Nefes al. bir, iki, üç, dört. Bekle. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve bırak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Al nefes. iki, üç, dört, bekle. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve bırak. bir, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Nefes al. Haydi. bir, iki, üç, dört, kal. iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve bırak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Nefes al. bir, iki, üç, dört. Haydi bırak. bir. Şimdi ben saymayacağım. Siz kendiniz sayıp kendiniz yapacaksınız. Nefes al, nefes ver. dört sayıda alıp yedi sayı tutup sekiz sayı bırakacaksınız. Ben sadece başla diyeceğim. Derin bir nefes alın. Bırakın. Nefes al. Nefes ver. Nefes al. Nefes ver. Bütün kontrol sizde olacak. Haydi. Al. iki. Nefes al. Nefes al. Bir, iki, üç, dört. Tut. iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve bırak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Al nefes.
üç, dört, tut, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve bırak. bir, üç, beş, yedi, sekiz. Nefes al. bir, iki, üç, dört ve tut. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve bırak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve nefes al. bir, iki, üç, dört, tut. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bırak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Derin nefesler alıp verin. Derin, sakin, huzurlu nefesler. Nefesinizi normale çevirin.